Herkese yeniden merhaba. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Eden sezonu ismiyle andığımız geçmiş sezon Season of Shards, oyuna farklı bir yolla da elde edeceğimiz Ascended yani Eden mumu toplamamızı sağlayan sürekli bir etkinlik getirdi. Düşüş ismiyle adlandırılan bu etkinlik her gün belli saatler arasında aktif oluyor. Aktif olduğu zamanı ise düşüşün gerçekleştiği kapının üzerinde bulunan kaya parçalarından öğrenebiliyoruz. Düşüş etkinliğinin tam saatlerini ve yerini öğrenmek isterseniz Discord Busemania üzerinden Sky Görevler kanalında sizin için paylaşım sağlıyoruz. Ayrıca bu kanalda oyunda yapılması gereken diğer günlük görevleri Türkçe ve resimli şekilde bulabiliyorsunuz. Örneğin bugün Shards etkinliği Hidden Forest haritasında etki sağlıyor. Kapının üzerindeki kırmızı kristaller Eye of Eden'daki taşlarla aynı etkiyi gösteriyor ve enerjinizi alabiliyorlar. İki çeşit Shards Event yani kırık etkinliği var. Kesinlikle random olarak geliyorlar. Bunlardan biri güçlü patlama parçası etkinliği, diğeri ise normal patlama parçası etkinliği şeklinde gelişiyor. Bu etkinlikte basic olarak yapmanız gereken şey kara bitkileri yakmak olacak. Onları enerji alabileceğiniz ışıklara dönüştürüyorsunuz. Yabancılar bu ışıklara Wax Light diye sesleniyor. Fakat işler bu kadar kolay değil. Hadi gelin bu etkinliğe daha yakından bakalım. Shards etkinliğine gitmeden önce envanter dolabımızdan herhangi bir enerji yenileyebileceğimiz ateş veren bir eşya alıyoruz. Birçok kapıda özellikle yalnızsak bu eşya bize enerji sağlamada çok yardımcı oluyor. Etrafta eğer kimse yoksa, tek başımızaysak enerjimiz bittiğinde ateşe yaklaşarak enerjimizi yenileyebiliyoruz. Fakat Hidden Forest kapısında durum böyle değil. Çünkü bildiğiniz gibi orada yağmur var. Bu yüzden öncelikle yağmuru durdurup daha sonra etkinliğe katılmanız sizin işinizi daha da kolaylaştırıyor. Hidden Forest'ta yağmuru durdurmak istiyorsanız da tapınağın önünde biliyorsunuz deniz analarını yukarıya kaldırmanız gerekiyor. O ışığı yakıyorsunuz. Daha sonra yağmur orada kesiliyor ve etkinliğe katılıyorsunuz. Öncelikle normal patlama etkinliğinin nasıl gerçekleştiğine bakalım. Bu patlama olayında metalik gri renkli kırık taşlar bulunuyor ve size zarar verip etkileyemiyorlar. Enerjinize dokunamayan bu kaya parçalarının etrafında kara bitkiler bulunuyor. Bu bitkileri eritmemiz gerekiyor. Tabii ki daha küçük kırmızı kristaller de var. Onlar enerjilerinizi alıyor. O yüzden onlardan uzak durarak kara bitkileri yakmaya başlayabilirsiniz. Düşüş her kapıda farklı bölgelerde olabiliyor. Etkinliğin sonunda yaktığınız kara bitkilerin ışıkları performansınıza göre size beyaz yani normal mum olarak geri dönüyor. 4 tam muma kadar sahip olabiliyorsunuz. Gelelim güçlü patlama olayımıza. Güçlü patlama esnasında dikkatli olmazsanız zarar görebilirsiniz.
Kırmızı kırık parlak taşlar mutasyona uğramış yengeçleri de beraberinde getiriyor. Bu yengeçler Deep Call yöntemi ile ters dönmüyor. Deep Call yöntemi yani üzerimize uzun basarak bir tam dönüş sağlıyor 360 derece. Bu dönüşte normal yengeçler biliyorsunuz ters dönebiliyorlardı. Ama buradaki yengeçler oldukça agresif ve marifetliler. Maalesef tek başınıza olduğunuz zaman işiniz çok zor. Yanınıza mutlaka ateş veren bir envanter almanız gerekiyor. Ya da arkadaşlarınızla giderseniz daha basit bir şekilde bu etkinliği bitirebilirsiniz. Biliyorsunuz Sky'da çok centilmen oyuncular bulunuyor. Bu oyuncular size Deep Call yöntemini anı olarak bırakabiliyorlar. Eğer buradaki anılara tıklarsanız bu yöntemle enerji sahibi olabiliyorsunuz ve oyunu daha basit bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Kara bitkileri eritirken kırmızı kristallere yakın olmamaya özen gösterin. Eğer ki yakın olursanız şu anda gördüğünüz gibi enerjiniz gidecek ve çok yavaşlayacaksınız. Bu emekleme yönteminde de maalesef bu krablar, yengeçler geliyorlar ve size bir daha bir daha çarparak sizin enerjinizi elinizden alıyorlar. Diğer oyuncular size yardım etmeye çalışıyor. Siz de mutlaka bu şekilde yıldızını kaybetmiş diğer oyuncuları görürseniz koşarak siz de onlara yardımcı olun lütfen. Gördüğünüz gibi kara bitkileri eritmek normal patlama olayından çok çok daha zor. Yengeçler sizin bu kara bitkileri eritmenizi engellemeye çalışıyorlar ve siz de onlara karşı bir savaş göstererek kara bitkileri yok etmeye çalışıyorsunuz. Güzel bir performans gösterdiğinizde de Eden mumları sizin oluyor. Tabii ki Ascended yani Eden mumu almak normal mum almak kadar kolay ve basit olmuyor. Eğer ki bütün kara bitkileri eritmeyi başarırsanız zamana dayalı bir quest açılıyor. Yani biz meditasyon alanı diyoruz. Bu meditasyon alanına giderek hemen oturmamız gerekiyor. Bu meditasyonun sonunda ise checkpoints'ler yani kontrol noktaları açılıyor. Kontrol noktaları her kapıya göre değişebiliyor. Mesela şu an burada yengeç şeklindeler ve bunlara dokunmam gerekiyor. Bu yengeçleri diğer mutasyona uğramış yengeçler yani checkpointleri yemeye çalışıyorlar. O yüzden eğer görürseniz herhangi bir checkpoint'in başında bir adet mutasyona uğramış yengeç görürseniz koşarak ilk önce ona dokunmaya çalışın. Çünkü görüyorsunuz sol tarafta zaman ilerliyor. O zaman ilerledikçe de maalesef azalıyor çok çabuk bir şekilde ve sizin hepsine bir an önce dokunmanız gerekiyor. Eğer herhangi bir yengeç bir kontrol noktasını yediği zaman olay maalesef başa dönüyor. O yüzden dikkatli bir şekilde izleyerek, bakarak oynayın.
Oyunun sürekli aynı şekilde tekrar etmemesini ben çok sevdim. Çünkü başka kapılarda bu checkpoints yani kontrol noktaları manta şeklinde olabiliyor. Mesela uçabiliyorsunuz, uçarak yakalıyorsunuz. Burada yengeç şeklindeler yine dediğim gibi. Bu olay bittikten sonra da patlama gerçekleşiyor, tamamıyla her şey bitiyor ve yine normal mumu nasıl alıyorsak Ascended mumu da aynı şekilde buradan alabiliyoruz. Yine performansınıza göre 4 adet tam Ascended mum alabiliyorsunuz. Büyük patlamada mumlarınızı aldıktan hemen sonra tekrar meditasyon yeri açılıyor. Biliyorsunuz Season of Shattering'de Season of Shattering noktasına nasıl gidileceğini sürekli tartışıyorduk. Bu şekilde gidebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada anıyı takip ediyoruz ve meditasyon alanına oturuyoruz. Oturduktan sonra da bu eski sezon alanına rahat bir şekilde gelebiliyoruz. Bu alanda ne var? Bir adet yıldız var. Buradaki yıldızınızı alarak kanat gücünüzü daha yüksek seviyelere çıkartabiliyorsunuz. Hemen şu yukarıda üst tarafta ben almaya geldim. Bunu alıyoruz. Ya da aşağıda Season of Shattering görevleri var. O görevleri yapmak için de bu alana gelmek isteyebilirsiniz. Tabii ki kalp alıyorsunuz. Normal kalp alıyorsunuz bu görevler karşılığında. O görevleri de yapmak isterseniz eğer bu alana gelmeniz gerekiyor. Umarım Shards etkinliği ile ilgili kafanızdaki bütün soruları cevaplamayı başarmışımdır. Artık siz de bu etkinlikle mumların nasıl alınabileceğini biliyorsunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmadan geçmeyin. Bana destek olmak istiyorsanız ve videoların devamının gelmesini bekliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Discord ailemiz sizle tanışmak için her zaman orada olacaklar. Linklere videonun altından ya da açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.